Arkadaşlar şimdi biraz elektrik diyagramının bağlantısından bahsedelim. Bu Roborio'muz. Roborio'muzun enerji beslemesi yine Power Distribution üzerinde yapacağız. Şurada mavi olan kısımdan 10 amperlik bir sigortamız var. Oradan gelecek. Artı eksimize dikkat edeceğiz. Şu anda bizim yapacağımız bunlar. Diğer CAN bus falan yapmamıza gerek yok. Şu kısımları kullanacağız. Yani şuradaki bağlantıyı bir gerçekleştireceğiz. Bizim için gerekli olan kısım şu kısım, öyle diyeyim. Bunu gerçekleştireceğiz. Daha sonra Roborio'muzdan iki tane PWM çıkışlarından, şuradaki PWM'lerden 0 ve 1 çıkışlarından çıkış alacağız. Getireceğiz. Kullanacağımız bizim kontrolörümüz, yani motor driver'ımız Spark olacak. Spark olacağı için ikisini de buraya getirip bağlayacağız. Farklı bir motor sürücüsü bağlamayacağız. Aynı zamanda yani şu üçlü bir kablo zaten kırmızı, siyah ve beyaz var. Beyaz bize PWM çıkışlarını veren kısmımız. Aslında kullanacaklarımız genelde eksiyle beyaz, yani iki tane uç, bir tanesi fazladan lamba için. Ve beslememiz yine buradaki sigortalarımızdan alacağız. 40 amperlik sigortalardan o şekilde besleme gerçekleştirebiliriz. Şurada CAN bus'la haberleşmeler var. Sarı ve yeşil gördünüz. Onları da ileriki derslerimizde yine yapacağız. Bizdeki bağlantı bu şekilde. Şu andaki RSR lambasını falan veyahut da limit switch, şu bağlantılar yok. Sadece şöyle bir yeşille göstereceğim kısımlar var. Şu kısım, şurası yine bizimki Spark olacak. İkinci kısmımız bu kısım. Şurada enerji besleme kısımlarımız ve buradan çıkışlarda motorumuza bağlamış olacağız. Spark'ı, sürücüyü nasıl bağlayacağız? Onun bir bağlantısına bakalım. Bakın şurada görüyorsunuz siyah kablomuz, yani eksi olan, ground olan dış kısımda, sinyal olan kablomuz beyaz ise iç kısma doğru bağlayacağız. Şuradan da artı eksileri zaten dikkat ettik mi sıkıntı olmayacak. Spark'ın üzerinde şurada mod durumunu belirten bir Düğmemiz var. Onlara bastığımız zaman da işte sizin frenlemenizi veyahut da frensiz çalışmanızı sağlayan bir yapı var. Onun için de Spark'ın kullanma talimatına girdiğiniz zaman göreceksiniz. Yine şurada bir limitler var. Alt ve üst, yani herhangi bir yerde diyelim ki liftte falan kullanırsınız. Buralarda birer tane switch takabilirsiniz. Alt seviye ve üst seviye. Direkt durdurabilirsiniz. Yani Roborio'da program yapmanıza hiç gerek kalmadan da burada durdurma işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada kabloların kesitlerinden bahsetmiş. Şöyle gördüğümüz bu kısım bizim kullanacağımız kısımdan bahsetmiş olduk sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi tahtada anlattığımız kısımdan bir de burada gösterelim. Bakın şurada bir akümüz var, jel akümüz. Oradan bir şurada şalterimiz var, anahtarımız. Bu anahtarımızdan da şuradaki bizim power dağıtıcımıza, yani distribution'ımıza enerjiyi verdik artı eksiyle. Şurada sigortalarımız var, 40 amperlik ve 20 amperlik. Bütün sigortalarımız şu anda takılı değil. Şurada yine sigortalarımız var, 20 amperlik ve 10 amperlik sigortalarımız. Buradan da dağıtımlarımızı yapıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi şu kabloyla biz Roborio'muza enerjimizi almışız. Şu kısmına bağlantısını yapmışız Roborio'muzun. Roborio'muzdan başka çıkışlarımız olarak da iki tane PWM çıkışımız var. Şurada gördüğümüz olduğunuz PWM1 çıkışı sağ tarafta kalmış olacak kameraya göre ve PWM 0 çıkışımız da şurada PWM 0 çıkışımız da yine getirmişiz. Diğer Spark'ımıza bağlantılarımızı gerçekleştirmişiz. O da burada çıkışlarda daha sonra Spark'ların çıkışı, şu motorumuz ve şurada diğer ikinci motorumuz gördüğünüz gibi mevcut durumda var. Bağlantımız bu şekilde. Evet, yükleme için gerekli olan bize ve burada da çalıştırmak için şu anda deneme çalışmaları yapacağımız için USB B kablosu, yani bir printer kablosuyla daha rahatça bağlantıları yapıp yüklemeyi yapabilirsiniz. Roborio'ya tabii wireless üzerinden modemle bağlantıları daha sonra göreceğiz. Veyahut da bazen yüklemelerimizi de Ethernet kablosuyla yapacağız. Programımızı yazmıştık biliyorsunuz. O programımızı açalım ve yükleyelim.
Evet, yükleme için gerekli olan bize ve burada da çalıştırmak için şu anda deneme çalışmaları yapacağımız için USB B kablosu, yani bir printer kablosuyla daha rahatça bağlantıları yapıp yüklemeyi yapabilirsiniz. Roborio'ya tabi wireless üzerinden modemle bağlantıları daha sonra göreceğiz veyahut da bazen yüklemelerimizi de Ethernet kablosuyla yapacağız. Şu anda Team Code'dan programımızı görebiliriz. Periyodik Teleop kısmını açıyorum. Kontrol E ile geçelim. Programımız burada. Biz yüklemek için bizden gerekli olan ne demiştik? Buradaki Robot Main Via. Robot Main Via'yı çift tıklıyoruz. Buradan direkt yüklemeyi yapabiliriz. Bunun diğer kısmını hiç açmıyorum. Şu anda sadece yüklemeyi yapalım. Roborio'muzun içinde daha önceden yüklenmiş bir programımız varsa birazdan bize diyecek ki şu anda gerçek zamanlı bir program zaten çalışıyor diyor. Evet, şu anda diyor. Bunun üzerine diyor ki ben yükleme yapayım mı? Biz tabii ki yükleme yap diyeceğiz. Ve şu anda Roborio'muza yükleme olayını gerçekleştiriyoruz programımızı. Bu kısmın birinci videosunda yazmış olduğumuz programı yüklüyoruz. Evet, şu anda yüklememizi gerçekleştirdik. Yüklemeyi yaptığımız anda ekranımız bakın daha önceden şurası kare kareydi. Şimdi düz bir hale geçmiş oldu. Buradan sonra ne yapabiliriz? Bundan sonra biz programımızı yüklediğimize göre artık demek ki bunu çalıştırabilme kısmına geçebiliriz. Çalıştırmak için Driver Station, FRC Driver Station açıyoruz. Evet diyoruz. Evet, şu anda bağlantı sağlanmış. Şuradaki End Connection kısmının mutlaka yanıyor olması gerekiyor. Eğer bu yanmıyorsa demek ki bir sıkıntı var. O sıkıntılar da ileriki aşamalarda zaten karşımıza çıktıkça çıkarsa gösteririz arkadaşlar. Şu anda bu şekilde şurada bakıyoruz. Evet, joystick'imiz bağlı Logitech Extreme 3'te. Şu joystick'imiz genellikle bu joystick kullanılıyor. O nedenle zaten şurada da bakın hareket ettirdiğimizde joystick'imizin hareketlerini Y yönünde, X yönünde, X dediğimiz gibi sağa sola motorumuzun dönmesini sağlayan kısımlardı.
Şuradan evet, robot kodumuz yüklü, joystick'imiz yüklü diyor. Şu anda bir deneme yapabiliriz ama bu program şu anda kalıcı değil. Biz enerji kesilirse program ne olacak? Hafızaya alınmadığı için, yani üzerinin içine deployed edilmediği için çalışmayacaktır. Tekrar eski programına dönüş olmuş olacaktır. Enable ettik programımızı. Artık motorlarımıza hareket verebiliriz. Evet. Şu anda bakın. Motorumuzun birisi sağa doğru çalışırken birisi de sola doğru çalışmakta. Zaten sürücülerde de bakın birisi ileri, şu anda şu sürücü ileri doğru hareket veriyor. Şu sürücü ise geriye doğru hareket veriyor. Zaten üzerinde yanan lambalarda da bu belli. Geriye doğru hareket ettirdiğimizde de tam tersi oluyor. Gördüğünüz gibi lambalarımız değişim gösteriyor. X yönünde hareket ettirdiğimde motorların dönüş yönleri değişiyor. Dikkat edin. Her ikisi de yeşil yanıyor. X'in bir yönünde hareket ettirdiğim zaman. Evet, her ikisi de kırmızı yanıyor. Motorun sağa doğru çalışması veya sola doğru çalışması, ama ileri geride ise bunlar farklı farklı yandığını gördük. Biz ne demiştik programımızı dedik. Şuradan build specification kısmından, pardon, sağ tıklamayacaktık, artı tıklayıp açacaktık. FRC Robot Bot Up, Bot Up Deployment. Buradan sağ tıklıyoruz. Build diyoruz. Ondan sonra da Run as Startup yapacağız ki gerçek zamanlı çalışabilsin. Yani biz programa bağlı kalmadan çalıştırabilmek için. Şu anda programımızda fazla bir şey olmadığı için bunu biraz çabuk yapacaktır ama program ağırlaştıkça, çoğaldıkça bu işlemler biraz daha geç oluyor. Done diyoruz. Gerçekleştirdik. Şuradan evet, Run as Startup diyoruz. Evet, bunu da gerçekleştirdi. Artık bağlı değil buraya. Tekrardan şu ön yüze gelelim. Evet, şu anda görüyorsunuz bağlı. Enable yapalım. Çalışıyor. Evet.
Eğer ki Roborio'nun voltajı 6 voltun altına düşerse, yüklenirse motorlarınız, yani o nedenle akülerinizi sık sık değiştireceksiniz demektir. Yani hatta şu programlarımızı tamamen kapatalım arkadaşlar. Şuradan kapattık. Save diyelim. Bir şeylerde bir yer değiştirmiş olabilir. Evet, bunu kapatalım. Programımız yok şu anda. Sadece burası var. Hatta isterseniz bunları da bir tekrar kapatalım. Çünkü siz yarışma alanına çıktığınız anda şuradan veyahut da çalıştırmak istediğinizde yüklü programı FRC Driver Station açacaksınız. Şu anda neyle bağlıyız ama şu anda biz bir USB bir kablosuyla bağlıyız arkadaşlar. Şöyle şu kısımdan Teleop modunda çalışacağız. Bağlantımız görüyorsunuz 172 22 11 2 USB kablosuyla bağlıyız. Wi-Fi de açık diyor ama başka bir Wi-Fi'ye bağlı. Fatih'in Wi-Fi'sine bağlı. Şu anda LabVIEW'in bizim yazdığımız bir dashboard var. Şurada dashboardlar, default dashboard da var. Aynen. Şurada joysticklerin durumları var. Herhangi joystick görmesi burada rescan ediyorsunuz. Ve bunlar da diğer kısımlarımız. Şuradan enable edelim tekrardan. Enable ettik. Akümüzün voltajı 12.72. Evet. Eğer ki Roborio'nun voltajı 6 voltun altına düşerse, yüklenirse motorlarınız, yani o nedenle akülerinizi sık sık değiştireceksiniz demektir. Evet, hepsi bu kadar arkadaşlar. 2 motorla çalıştırma, 4 motorla çalıştırma kısmına geçeceğiz daha sonra. O kısımda da görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin diyorum ben.